Selam arkadaşlar. Şimdi size bir şey göstereceğim. Resimler, güzel kalemler göstereceğim. Ne alsam? Şöyle bir tablomuz var. Şöyle bir güzellik kalemimiz var. Kalemlerimiz. Şöyle bir oyun hamurlarımız var. Hmm. Yapıştırıcılarımız var. Güzel rengarenk kalemlerimiz var. Güzel kitabımız var. İçini göstereyim. Cüzdan. Bir tane daha bunu kalem. Bir tane kumbara. Kafası yok. Güzel. İçini göster. Şimdi açıyoruz, bakacağım. İçine gö- size göstereceğim. İçinde bu var. Güzel set. İçinde başka ne varmış? Güzel sticker. Neredeymiş bakalım. En güzeli geliyor. Güzel stickerlar. Prenses. Şimdi kapatalım. Boya setimiz. Size göstereceğim. Dur şöyle biraz yakın. Şöyle bakalım. Ay bunun niye içi böyle ya? Şimdi buradaki bizim keçeli kalemlerimiz var. Burada bizim bu boyalar var. Şurada şey olan sulu boyamamız var. Burada da şeyler var. Kapat. Ay dur, şurasını göstermedim. Şu, şurada da bir tane kalem tıraşımız var. Bu kalem niye burada ya? Kapat. Kapatalım bakalım. Şöyle bir el suluğumuz var. Sonra kromi kalemimiz var. Sonra şu kalemimiz var. Hmm. Böyle Hello Kitty'li kalem tıraşımız var. Böyle bir sulu boyamız var. Sonra bir tane altın kupa var. Burada da çok renk falan olan. Hmm.
Sürpriz yumurta ama içi boş. Böyle bir kalemimiz var. Renkli sarı kalemlerimiz var. Güzel renkler var. Hep düşürüyorum, şunu alayım. Güzel bir şey var. Sonra bir tane güzel bir şey var. Size göstereyim. Şimdi bunu buraya koyarsanız burada böyle yapıyorsunuz. Dur açayım şöyle. Şuraya koyayım. Güzel bir makasımız var. Pembiş pembiş. Ama şurası sarıymış. Böyle şey var, size göstereyim. Böyle yapıyor, ses çıkartıyor. Şimdi başka bir şey var mı bakalım. Böyle bir şeyimiz var. Şöyle bir küçük çantamız var. Çok güzel. Şimdi böyle bir kalemliğimiz var. Çok güzel, içinde kurşun kalemler, güzel şeyler. Size göstereyim şöyle. Şunu nereye koyacaktım? Şuraya. Şimdi ne yapıyorum? Oy. Bakalım başka ne varmış? Kocaman çanta taşıyamıyorum. Çok çok ağır, taşıyamıyorum. Taşıyamıyorum. Başka şunları göstereyim. Zaten bunu göstermiştik. Bir tane daha tatlı minnoş. Şöyle bir tane daha. Bir tane daha. Bakalım bakalım ne varmış. Şunları yerine koyalım.
Arkadaşlarım, abone ol.
Abone ol, tintine basın, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.